Selamlar arkadaşlar. Bu videoda AYEN Enerji hissesine bakacağım. Ee, incelememe başlamadan önce videoyu beğenirseniz mutlu olurum arkadaşlar. Evet, ilk önce A Y N'e baktığımda şöyle bir trend görüyorum. Daha düzgün bir yerden çizelim bu trendi. Evet, bakın buradan başlamış. Şurada teması var ve burada teması var. Ee, şu anda trendine doğru bir düşüş yaşıyor gibi gözüküyor. Ee, böyle bir trendini gördüm başta. Bakın şuralarda gap boşlukları var. Şuradaki gap boşluğunu almak isteyebilir. Bu çok e, olası bence. Hazır düşüş ortamı yaratılmışken BIST'te o gap boşluğunu almaya gitmek isteyebilir. Yani orayı işaretleyelim mi? E, yirmi sekiz liraya denk geliyor. E, bir de her zaman yaptığımız gibi Fib-, Fibonacci'mizi de çekelim. Bakalım Fibonacci bize nereler destek diyecek. E, Fibonacci'nin destek gösterdiği yer yirmi dokuz lira. Bakın en çok döndüğü yerler şu gapı, gap'taki desteği alıyorum. En çok döndüğü yerler e, Fibonacci eğitim çalışmamızı izlediyseniz biliyorsunuz. Gerçekten çok yararlı bir çalışma oldu. E, iki üç video önceki videoydu sanırım. Fibonacci sıfır beş noktası, Fibonacci sıfır altı yüz on sekiz noktası. Yani buralara gelen hisseleri kesinlikle değerlendirmenizi, e, isterim. Çünkü bakın Fibonacci sıfır beş noktasına gelmiş buraya. Yüzde kaç gitmiş oradan? Yüzde kırk gitmiş. Kaç günde? bir, iki, üç, dört, beş günde. E, bir hafta olmadan yüzde kırk kazanç sağlamış Fibonacci sıfır beş noktasından yükselen bir hisse. E, böyle e, kısa sürede nasıl kazanabileceğinizi Fibonacci videosunda çok detaylı bir şekilde bol bol örnekler inceleyerek gösterdim size. E, nerede kalmıştık? Evet bakın Fibonacci sıfır altı yüz on sekiz şu an sıfır nokta beş desteği otuz iki yirmi desteğinin altında. E, bugün kaç kapatır bilmiyorum. Biraz daha erken çekiyorum. Seans kapanmadan çekiyorum bu videoyu. Eğer bugün otuz iki yirmi üstünde, üstünde kapatırsa bir sorun yok. Ama e, velev ki otuz iki yirmi üstünde üst, pardon otuz iki yirminin altında kapattı. O zaman yirmi dokuz lira e, desteğini de görmemiz, pardon arkadaşlar telefonum çaldı, titreme ondan da. yirmi dokuz lira desteğini görmemiz de çok mümkün.
Ee, bir ara destek çizelim. Şurada gözüme takılan bir yer oldu. Şu noktada bakın güzel çalışmış. Burada çalışmış, burada çalışmış, burada çalışmış. O yüzden yirmi beş yirmi altı lira desteğim önemli bir destek. yirmi dokuz lira altına düşerse kesinlikle izlenmeli. Ama şimdi şöyle bir büyük olarak bakalım ise. Bakın buradan gelen bir trendi var. Çok defa temas etmiş. E, bu trendi bozmak istemiyor. Hem de e, trendin üstüne gelen bir desteğimiz var. E, o yüzden buralardan maliyetli olmak, yirmi dokuz liradan maliyetli olmak e, daha avantajlı olabilir veya maliyet düşürmek daha avantajlı, daha avantajlı olabilir. Ama baktık ki e, trendin üstünde kalamıyor. Şu kırmızı trendin üstünde kalamıyor. O, o zaman stop olmayı e, göze alabilirim ben bu hissede. Benim iç, e, benim yorumum bu kadar daha için arkadaşlar. Videoyu izlediyseniz teşekkür ederim. Like ve abone olmayı unutmayalım. İyi seyirler.